Sadakat mi yoksa Alya ve Cihan sahneleri mi izlemek istiyorsunuz? Eğer Alya ve Cihan diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Uzak Şehir dizisi sürprizlerle dolu bir bölüme doğru hızla ilerliyor. Sadakat, Alya'ya karşı zor kullanarak bazı şeyleri yaptırmak istiyor. Ancak Alya'nın ne kadar inatçı ve güçlü bir kadın olduğunu hala tam olarak anlamış değil. Fakat bu durum fazla uzun sürmeyecek. Alya öyle hamleler yapacak ki Sadakat artık konakta rahat yüzü göremeyecek. Çünkü o konağın yeni hanımı Alya olacak. Bu sırada Alya ve Cihan arasında çok konuşulacak bir gelişme yaşanacak. Bebek konusu gündeme gelecek. Ne Alya ne de Cihan bu durumu planladı ama hayat onları bu noktaya sürükleyecek. Her geçen bölümle birlikte Alya daha da güçlenirken kısa süre içinde Alya ve Cihan'ın yakınlaşması en özel anlardan birine sahne olacak. İlk öpücük gerçek olacak ve bu andan itibaren Alya ile Cihan'ın aşkı tüm dikkatleri üzerine çekecek. Hatta bazı sahneler dizimize damga vuracak. Yatak sahneleriyle birlikte bu ilişki çok daha yoğun bir hal alacak. Sadakat ise bu gelişmeler karşısında öfkesini kontrol edemeyecek ve sonunda hastanelik olacak. Çünkü artık konakta Sadakat'in sözü geçmeyecek.